Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günüme otele gidiyoruz.
Hangi otele gidiyoruz babacığım?
Nirvana Dolce Vita otelimizin adı. Duru'nun yarın doğum günü arkadaşlar. O yüzden size doğum günü tatil vlogu çekeceğiz.
Bu pahalı bir otel ve ve izlediğim bir izlediğim bir
Videoda görmüştüm.
benim benim gibi bir YouTuber'ın gittiği bir otel.
Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Ne varsa koymuşlar. Bak şeker bile koymuşlar. Görüyor musunuz ya? Marshmallow bile var yani burada.
Yardım edeyim mi sana? İstersen buraya koyabilirsin. Bırak onu, buraya koy. Sevdin mi arkadaşlar? Arkadaşlar girişte böyle bir şeker büfesi var. Duru bayağı sevdi.
Merhaba arkadaşlar. Orada çok güzel. Sizin benim doğum günüm için otele gelmiştik. Şimdi, şimdi siz oda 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 tanıtımı yapacağız ve şimdi
Evet, şurada bir mutfağımız var arkadaşlar. Ufak bir. Doruk da süt aldı.
var.
Burada kahvelerimiz, çaylarımız, sularımız var. Atıştırmalıklarımız var.
Burada bir tuvalet var.
Burada bir tane banyo var. Küçük bir tuvaletimiz var. Gel bakalım.
Anne bu. Anne bu. Bak bak bak. Burada içeri.
Burada bir oturma odamız var ve iki tane yatak var. Burada bir çalışma masamız var. Ütü masamız da var. Keşke ütüleyecek bir şeyimi de getirseydim. Ütü yoktur diye getirmemiştim.
Balkonumuz da çok büyük.
Arkadaşlar şimdi müthiş deniz manzarasına bakın. Burada baba hemen açtı. Burada da biz. Yatak odamız.
Evet.
Burada bir giyinme odası var. Dolaplarımızı, eşyalarımızı yerleştireceğiz.
Anne bu ne ya? Bunlar kime eklemişler?
Evet, şifreli kapı çünkü özel eşyalarını koyabilmen için. Değerli eşyalarını. Ve en güzel yerlerinden bir tanesi olan müthiş bir jacuzzi var arkadaşlar, kocaman.
Şaka değil. Buraya da göster.
Burada da bir duş almak için duş kabini ve yine tuvaletimiz var arkadaşlar.
Dış tuvalet.
Sonra yine size çekeceğiz.
Anne dur bir dakika. Anne ikinci.
Buradan da çıkabiliyoruz. Aa, babaya göster çabuk burayı. Burayı bilmiyorduk.
Baba, baba, çok güzel gel.
Suyun rengine bakar mısınız ya?
Arkadaşlar şimdi Roma sokağına gidiyoruz. İçinden geçip Akvasu Parkı'na gideceğiz. Ben de ben de mayolarımı giyindim. Bakın mayom böyle tül, mayomun böyle tülü var. Annem aldı. Baba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Şu an şu an e, mini club'ın üst katındayız. Le, Lego Lego alanı burası. Şimdi Doruk Lego için Lego oynayacağız biraz. Anne nerede?
Bak karşıda.
Flamingo. Anne bak bu yaprak. Arkadaşlar flamingo yaprak. Ama oradaki şuradaki
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday!